Merhaba, bugün bu minişi açacağız. Yanından da sucuklu pizza çıkıyor. Çok severim. Evet. Ay çok tatlı. Ay karınca, ilk karınca minişim. Açalım. Evet, tek elle açmayı deneyeceğim. Çünkü şu an benim yasladığım şey yok. Telefonu şu an istemiyorum. Heh. Ay çıkarttım. Şöyle. <gasps> Çıkıyor. Allah Allah. Şöyle bacağımdan yardım alarak açtım. Birazcık. Tamam. <gasps> Çok güzel. Allah. Çok güzel. Çıkartıyorum. <gasps> Baksanıza tipine. Bu da paketi. Ben bunu atmayacağım. Şu kenarda dursun. O yüzden düzgün açıyorum. Ya. <gasps> Baksanıza tipine. Ay çok güzel dokunuluyor. Hemen açalım. Değil mi Limoncum, bu arada sen hiç konuşmadın. Ay evet, çok heyecanlıyım ben de arkadaşım için. Hemen şunu çıkartalım önce. Limon. Yardım. Kutuyu tut. Tamam. Tutuyorum. Ay. Evet, başardık. Aynen. Şimdi şöyle. Her şey tek elle bugün. Şöyle. Çıkarttım bandını. Bu bandı atmaya da bilirim. Dursun şu kenarda. Hemen şu kartonu çıkartalım. Parası da çıktı mı? Evet, ben en çok bunları seviyorum bu arada. Yani şunlardan. Minişten falan daha çok değil de şunları çok seviyorum. Çok tatlı. Miniş parası. Yani aslında Roblox kodu ama olsun. Evet. Şöyle bir katalog. Onu da göstereyim yine de. Evet. Şöyle. Bu bende var. Şu bende var. Bundan işaretleyeceğim ben yeni kataloğumda. Şu bende var.
Ve bu arada miniş numarasını da söyleyeyim. Numarası da 134 diye hatırlıyorum. Bakalım. Şurada. Evet, 134. Ay. Allah. Şimdi arka tarafını da göstereceğim. Bu arada şuna da bakacağız. Ay. He, şu set bende var. Şu. Ya burada niye gözü pembe gözüküyor? Mor bu minişin gözü. Burada benimki hasarlı. Rengi daha açık olmalıydı şu sarı kısmı ve şuraları şöyle patates gibi üçgen, yani patatese biraz patatese benzetiyordum aslında. Yani şöyle olması gerekirken benimki böyleydi. Ne olsun, ben bunu çok seviyorum. Hatta limon. Öyle olsaydı belki limon suyu koyardım. Neyse, nerede kalmıştık? Şöyle. Ya şu seti hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Yani şu minişle şu minişi çok seviyorum aslında. Şunu özellikle. Ama şu çok çirkin geliyor bana. Bilmiyorum. Bu set de güzel. Şu setle aslında ilk gördüğümde şu set arasında kalmıştım ama dedim ki bu daha güzel. Özellikle short hair kedi. Evet, öyle. Ya neyse, çok konuştuk. Ha, kataloğu niye kaldırdım ben ya? Şöyle kapatalım. Tek elle kapatacağım. Şimdi kalp yani sevgi dolu. İkinci level. Pati yani iyi bu herhalde. Evet. Çok çalışkan bir hayvandır karınca da. Evet. Şimdi beklenen an. Darararım. Şöyle. Neyse, arkasından çıkartayım. Önden çıkartamayacağım. Şöyle şuraya geri düzelteyim diyecektim. Düzmüş zaten. <gasps> Pizza çok tatlış. Çok güzel. Limon al ye. <gasps> Nem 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 nem. Neyse, yemeyeceğim. Güzelden. Yeme yeme zaten çok uzun yoldan geldi arkadaşım. Şurasını nasıl açacağım? Arkadaşlar şöyle oldu. Şurasını tam çektim. Direkt çok kolay açıldı. Hiç bu kadar kolay açtığımı hatırlamıyorum. Miniş düşüyor. Şöyle şunu çıkartayım. Önce şöyle. Evet arkadaşlar. Darırım. Böyle kutu. Acayip güzel. Ah, çok tatlı. Bir de en sevdiğim renk lila, mor, sarı falan böyle en sevdiğim renklerden. Ya gözleri keşke yeşil olmasaydı. Yeşil en sevmediğim ikinci renk, pembe birinci renk. Evet. Kız olmama rağmen pembeyi hiç sevmiyorum. Ya çok güzel. Merhaba, merhaba, merhaba. Uzun yoldan geldim. Alabilir miyim? Ye ye.
Sembolü şöyle. LPSS. Aslında bu karınca minişlerin kafası o kadar iyi sallanmıyor ama ben yine de çok severim. <gasps> İlk karıncam. Çok güzel. Deliriyorum. Acayip güzel. Bunu yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar.